Rüyada ayı görmek. Öncelikle rüyanız hayır olsun sevgili dostlar. Rüyada ayı görmek, hilekar, kötü huylu kadına, namert insana işaret eder. Ayıyı avlamak veya ayı avcısı görmek, söz ve işinde hile ve haram yolunu tutan, cahil insanlar nazarında değerli kabul edilen düşük yaratılışta insana, ayı ya da herhangi bir vahşi hayvana binmek, ehil kimse için velayete, değilse zina yapmaya delalet eder. Çocuk zorluklarla ve sıkıntılarla karşılaşacağınız anlamına gelir. Bir kadın için bu rüya yeni düşmanlara sahip olacağının ve bazı zorlukların olacağının işaretidir. Bir ayı öldürmek sıkıntılardan kurtulacağınız anlamına gelir. Bir ayı öldürmek sorunlarından kurtulacağınız anlamına gelir. Genel olarak bu rüya zorluklarla ve sorunlarla karşılaşacağınıza dikkat çeker. Düşman demektir ayı. Yabancı kimse beklenmedik karşılık olaylara işaret eder. Yalnız ayının ısırması ise sayılır. Rüyada ayı görmek münafık, ahmak düşünceden yoksun düşmana yorumlanır. Buna işarettir. Ayıya bindiğini gören devlet tarafından bir menfaat görür. Rüyada ayı eti ya da derisi, düşman malı, sütü korku ve endişeyle tabir olunur. Rüyada ayı görmek kötü, akıldan yoksun, insanlıktan uzak bir erkekle tabir olunur. Ayıya bindiğini gören düşmanına üstün gelir. Öldürmek de böyledir. Rüyada ayı bela ve fitne sahibine, bazen de hilakar yahut kötü bir kadına ve bazen de hapse işaret eder. Bir kimse bir ayıya binse eğer ehilse dince velayete nail olur. Eğer ehil ve layık değilse üzüntü ve korkuya maruz kalır. Ancak sonra bu durumdan kurtulur. Rüyaların en hayırlısını, en doğrusunu Allah-u Teala bilir sevgili dostlar. En güzel, en hayırlı rüyalarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.